Bir Milliyetçi Hareket Partisi niye tek başına iktidar olmaz? Bunu hesaplayacaksınız. Bunu yapabilmek için her ülküdaşıma da bir görev düşüyor. Değerli arkadaşlar. Hayatında hiç Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermemiş. İlkokuldaki beş arkadaşını bulacaksın. Orta öğretimde beş arkadaşını bulacaksın. Askerlik yaptığınıza göre asker arkadaşınızdan beş tanesini bulacaksın. Mahalle arkadaşınızdan beş tanesini bulacaksın. Sokaktan da dört arkadaşını bulacaksın. Hepsini toplarsan yirmi dört. kırk dokuz milyonu yirmi dörde böler iseniz ortaya çıkan rakam ülkücülerin oy temin etmesi gereken hane sayısını kor. Demek ki o hane sayısı yirmi dört oy getirirse siz on dokuz milyon oyla iktidar olursunuz. Değerli arkadaşlar. Bu inandırıcı olmayan bir hesap mıdır?
Değil efendim.